Excel dersinde bu videomuzda eğersay formülünden bahsedeceğiz. Hiçbir yere ayrılmayın. Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Bir önceki videoda e-topla ve eğersay'ı beraber anlatacaktım. Hatta anlattım da ama videonun boyutu çok, boyutu demiyorum, süresi uzun olduğu için ikiye bölmeye karar verdim. Dolayısıyla bu bölümü sonradan araya koyuyorum. Kusura bakmayın. Eğersay ise e-topladan farklı olarak e-toplada topluyorduk. Sayıda ise sayıyoruz. Yani bu bizim ne işimize yarar? Örnek mesela 2020 satışlarını toplamıştık. 2020'de kaç adet satışımız var? 21 adet satışımız var. Bu satışların toplam tutarı 10.369 lira. Ama 21 adet satışımız var. Bize ne lazım? Sayda toplama yapmıyor, sayma yaptığı için biz burada 21 sayısını bulabiliriz. Yani 2000 bu satış verisinin içinde 2020 yılında yapılan satışlar kaç adettir diye soracak olursak, yani kaç kere satış yapılmış daha doğrusu. Şununla karışmasın diye söylüyorum. Onu bize bulmaya yarayacak. Mesela örneğin 21'i bulalım. Şimdi gene aynı şekilde formülü yazarak anlatmaya çalışayım. Eğer say diyorum. Aralık diyor. Burada ölçütün aralığı, yani birazdan vereceğimiz ölçütün aralığını yazmamız gerekiyor. Mesela ne demiştik? 2020 seçtik. 2020'nin olduğu, yani ölçütün bulunduğu aralığımızı seçtik. Sabitledik. Gene 2020 aynı şekilde buradaki direkt yazabilirim. Rakam olduğu için az önce ifade ettiğim gibi tırnakla da yapabilirim. Gene ben şu an tırnakla yapıyorum. 2020 yılındaki satışların adedini burada görmüş olduk. 2020 gördüğünüz üzere bulmuş olduk. Mesela atıyorum Jones'un kaç adet satış yaptığını bulalım. Yani işte bunun içinde silgi de var. Bakıyorum başka şeyler satmış mı? Cetvel satmış mesela. Kaç adet satış yapmış totalde Jones? Onu bulmaya çalışırsak yine bunu bu sefer kopyalayıp yapıştıracağım. Üzerinde değişiklik yapacağım. Range'leri değiştirerek. Ne yapacağız? Jones'un olduğu alanı seçmemiz lazım. Yani Edirne, yani E sütununu seçtim. Tırnağın içindeki bölümü bu sefer Jones olarak değiştirdim. 8 adet satış yapmış. Buradan da filtrelerle kontrol edebiliriz. Doğru çalışıp çalışıp çalışmadığını bakıyorum. 8 adet satış yapmış. Gene Jones'u direkt yazmayıp da linkleyebilirdik. Şurayı linkleyebilirdik. Onu da yine göstermiş olalım. Şöyle Jones'u siliyorum.
Jones'u linkledim. F4 dedim. Bakın gene aynı rakamı bulmuş olduk. Satış adedi yazalım gene karışmaması için. Bu da 2020 satış adedi. Şuna da satış tutarı diyelim de. Evet. Şimdi bunu da anlatmış olduk. Yani bir taraf e-topla toplayan kısım belli bir koşula göre işte Jones'un şeylerini topluyor. Bir tarafta Jones'un kaç satır diyelim ya da kaç tane satış yaptığını bize veriyor. Eğer sayla gene e-topla gibi toplama da yaptırabiliriz. Ama onun için başka bir formül kullanmamız gerekir. Onu da daha sonraki derslerimizde ya da videolarımızda bahsederiz. Eğer sayın şöyle bir dezavantajı var. Onu da ifade edeyim. Eğer sayda örnek veriyorum mesela 2020 yılının içinde kaç tane Jones'un satışı var diye soramıyoruz. 2020'yi yani aralık verdiğimiz yer ölçütün aralığı olmak zorunda olduğu için yani iki tane ölçütü arka arkaya koyamıyoruz. İşte sadece 2020 yani bu C sütununda kaç tane 2020 var ya da işte E sütununda kaç tane Morgan var, kaç tane işte F sütununda kalem var gibi sorgularımıza cevap veriyor. Böyle bir dezavantajı var. Yani atıyorum ama e-toplanın ona karşı şöyle bir avantajı var. Yani hem 2020 yılındaki işte satışların toplam tutarını bana veriyor. Hem de 2020 yılının kaç adet olduğunu buldurabilirim. Yani şu eğersay gibi 21 gibi buldurabilirim. Atıyorum şuraya bir tane sütun açıp sayı diyelim mesela say diye bir sütun açıp mesela 1 yazarsam 1 yazarsam ve sonra 2020 yine şuraya kopyalayayım. Şurayı toplatırsam 21 adet şeyi bulmuş olurum. Rakamı bulmuş olurum. Yani C sütununda kaç tane 20 var? Gidip buradan ona karşılık gelen J sütunundaki rakamları toplatarak 21 adedini bulmuş oluyorum. Yani aslında e-topla e-say'ın yaptığını yapabiliyor ama e-say e-toplanın yaptığını yapamıyor. Böyle bir farkları var. Onu da ifade etmiş olayım arkadaşlar. Evet, bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Herkese teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.